Allah neden ilmi Müslümanlara vermiyor? En iyi araba markaları gavur ülkeler üretiyor. Temel nedeni özgürlük. Özgürlük verilmiyor. Yani özgür düşünen bir beyin üretir. Özgür düşünen bir beyin teknolojinin gideceği son noktayı belirler. Maksimum özgürlüğü veren ülkeler, daha doğrusu özgürlük tanıyan ülkeler, dikkat edin, Avrupa ile Amerika ile Orta Doğu'yu birbirinden ayıran en temel faktör özgürlüktür. Çünkü Rabbimiz bu dünyada hepimizi sınav için bu dünyaya yolladı. Ve bu son şansımız. Ve Rabbimiz Kur'an'da diyor ki maksimum özgürlük. Bırak. Dileyen iman etsin, dileyen isyan etsin. Sana ne kardeşim? Adam ineğe tapıyor. Tapar. Mahşer günü Allah Kur'an'da şey mi diyor? Adam ineğe tapıyor, ben hesabını senden soracağım mı diyor. Hayır. Herkes kendi hesabından sorulacak. Yani bu ortamı hepimiz birbirimize sağlamalıyız. İşte bu ortam sağlandığında düşünce özgürlüğü, vicdan özgürlüğü, fikir özgürlüğü, din özgürlüğü, bunların hepsi hangi ülkede sağlanırsa, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, bir tek bunlar değil. Yani Allah'ın yasaları hangi topraklar üzerinde uygulanırsa o toprakları Rabbimiz nimetlendirecektir. Orta Doğu'yu nimetlendirmez. Neden? Çok basit. Allah'ın Kur'an'da 4 tane haramı var. Bunlarda 42 tane. Rabbimiz Kur'an'da zina edene 100 celde vurun diyor. 100 kırbaç vurun diyor. İmanlılar da buna şahitlik etsin diyor. Utandırma cezası. Bunlar taşla öldürüyorlar. Yani şimdi Allah'ın ayetlerine meydan okuyacaksın ve diyeceksin ki ben Mercedes yapacağım, BMW yapacağım. Yapamazsın güzel kardeşim. Allah bu ilmi sana vermez. Sen Allah'ın nimetlerine nankörlük ediyorsun. Allah 4 tane et haram kılmıştır. Kan, leş, domuzun eti, Tanrı'dan başkasını küfürle adananlar. 4 tane. Sen bunu 38 daha eklemişsin, 42 yapmışsın. Peki bu ne demek biliyor musunuz? Biz de ilahız. Biz de yasa koyucuyuz. Biz de hüküm koyucuyuz demektir. Bunun sonucu da işte böyle kan, savaşlar, zulümler, katliamlar, kayıplar, fakirlik, yani ağza alınmayacak olaylar biliyorsunuz yani. Düşün ki dinimizde uyuşturucu haramdır. En çok uyuşturucu tırlarla buradan yani bu Müslüman ülkelere gidiyor. Adı üstünde Müslüman ülkeler. Kumar, zina, muta nikahı, sigge, yani yaptıkları şeylere bir dönüp bakarsanız Allah'ın nimetlendirmemesi gayet doğal değil mi?